Araba gidiyor. Reis ben 1,5 ay dövüştüm burada. Avukat dedi ki hiç dedi bırakma bu işin peşini.
O zaman ben Stammheim'e gittim.
Şeye gittim ha.
Bu da terapiye gitti.
Asperk'e geçtin mi?
Stammheim diyorum Heilbronn'a.
Asperk'e
Bu da Asperk'e
Ben
geçtim ben.
gitti.
Asper'e gittim, ben o zaman Heilbronn'a
He.
Ben bunu Asperk'te ziyaret ettim.
gittim.
Ulan bir gün dedim ki araba geldi. Aygün dışarı. Ulan serbest mi bırakıyorlar acaba önümde? Arabaya bindik nereye gittiğimi bakayım. Ya mahkemeye gidecek. Sorayım söylemeyeyim. Ulan geldik Stammheim'e. Asperk'e.
Avukat biliyor ya işte.
Asperk'e geldik. Asperk'te bu Adolf'un şeyleri, Yahudileri yaktığı yer mi? Abi cezaevine benzer bir taş bile. Her tarafı şey
Evet, hep taşıma
Meşhurdur.
gibi.
he. Schloss.
Bermuda üçgeni gibi her taraf.
Hmm.
Buraya girdik, tam düştük tımarhaneye. Kafeyi çeken, esrar, eroin, kendi kendine konuşan.
Ama Gazi'nin kolu dalı düşmüş. Otururken şöyle oturuyor. Ziyarete vardık böyle bankta.
Cezaevinde öyle değil ama.
Yedim morfinleri.
Bu şeyde
Asperk'e geldin mi Mehmet sen?
ha, orada ziyaret ettim ben seni.
Asperk'e şimdi ben
Gazi yanımızda oturuyor. Gazi Allah Allah. Şöyle aynen böyle oturuyor. Hiç kolu dalı kalkmıyor. Kırmışlar kolu dalı.
aslında orada düzelttiydim işi de bir İranlı çocuk var. Bu İranlı çocuk kabız olmuş mu? Tuvalete gidemiyor. Ya bağırma diye bak gardiyanlar dövecek seni burada. Boyuna bağırıyor. Abi huzur yok. Giriyor tuvalete geri geliyor. Tuvalet şeyin içinde zaten. Varıyor varıyor geri geliyor. Ula oğlum bağırma. Bunu bir aldılar kapının önüne reis bir dayak attılar. Ben koğuştayım, bu dış kapının, demir kapının arkasında.
Ama rahatsız adam.
İnim inim inlettiler. Ondan sonra
Öyle diyor, öyle mi gardiyanlar?
Sen Metin'i tanıdın mı sen?
gelip ana kimi?
Giresunlu Metin'i. Yok, Trabzonlu Metin'i.
He, tanırım.
Tanımaz mıyım?
Ben de tanırım onu.
Orijinal. Tabancadan sürdü.
Değil mi?
Tabii tabii.
He, ben de tanırım.
O da hapisteydi.
He, ben de tanırım.
Metin senin zamanında içerideydi. Ben görmeden gitti o.
He, benim katta, benim binada onunla bir samimi olduk, kanka olduk ben Metin'le.
Sarışın bir oğlandı.
Laz Metin.
Trabzon'da ha.
Şöyle, he, şu ince.
Babası da adamım ya.
Babası hala daimlere çalışırdı, burada uzun boylu birisi.
He ya.
He,
Benim adamım.
Ha,
Emekli
inceden uzun
ince Metin
oldu bu.
boylu he.
gelirdi.
Tamam tamam.
Metin'le samimi olduk falan, tabii Metin gibi dağılma mağdur şey yok.
Mustafa dayım da.
Biz etraf çevremiz hemen oluştu bizim.
Doktor muydu o?
Metin yok.
Hofa mofa çıkıyordu, ben de gardiyanı kafaya aldım, gardiyan bana şey yapıyordu.
Anlatacağım sana.
İki defa hop veriyordu yani. Öbürlerinin arasında karıştırdı, tamam mı?
Hmm. Evet.
Sen Metin'i yaptın mı değil mi?
Tabii canım, Metin'le maceramız oldu bizim.
Tamam.
Metin, biz şey yapardık, kibrit çöplerinden bilmem fotoğraflı bilmem resim çerçeve bilmem ne yapardık biliyor musun? O şeyden, çalıştığımız yerde Schumacher'de çalışıyorduk biz.
El sanatı.
Metin'in iki tane dolmuşu var Trabzon'da. Ben Metin'i ziyaret ettim.
Şu anda.
Tabii tabii.
Schumacher bölümünde çalışıyorduk ya. Oradan özel spesyal klepeler vardı, tamam mı? Ben o zaman şeyi çok severdim, losyon olacak. O Old Spice'ın ne var ya bir tane beyaz. Onun içine <laughs> doldurdum tamam mı klepeleri. İçeride yapıyoruz, zaman değerlendiriyoruz falan, öyle yapıyoruz. Ben de Metin de devam gelir benden alırdı biliyor musun? Tıraş olurdu, duştan sonra gelirdi, tıraş olurdu, yüzüne sürerdi falan. Ya ben bu şeye kokuya bayılıyorum reis derdi tamam böyle. Bayılıyorum bu kokuya derdi.
Metin.
O defasında da bir defasında da ben...
Kafa yapar o değil mi?
He?
Kafa yapar o koku.
Yok o değil, normal o bildiğimiz şey losyon kullanıyordu devamlı.
Ha. Ha, tamam.
Hmm.
Ben de o gün ne olduysa gece çalışmışım losyonla bir şey yapmadım. Losyon öbür losyon. Öbürünü saklardık hemen Zula'ya koyardık.
He.
Onunla çalışmışım ben losyonla şey yapmışım, losyon diyorum klepeyle. Bu sefer ne olmuş? Metin ben yokken ben orada hopa çıktım. Normal ikinci hakkım yani ikinciye gittim çıktım.
Evet.
Ulan tam geldim içeride Metin <laughs> bağırıyor.
Kafayı
Ben yoğum diyor. Losyon da fazla şeyi de ilacı da fazla dökmüş atom klepe.
yapıştırıcı yapıştırıcı.
Çekindi klepe.
Anladım.
Almış yüzüne sürmüş tamam böyle yüzüne eli yapışık kalmış. Bir de kokayım diye böyle şey yapmış tutmuş.
Abo.
Özel şeye kaldı, ambulansa kaldırıldı.
Ben seni sürdüler mi?
Siz de bilmez mi? Görüşemiz hala.
Ben uğrayayım yanına.
Onun hastalığı neydi? Onun hastalığı bana anlatıyordu hep biliyor musun? McDonald's'ın önüne oturmak vardı şimdi diyor. Metin diyorum. O zaman şey şiştat'ta meşhurdum.
Hayır hayır.
O zaman diyor biz diyor toplandık oraya diyor. Şu kolanı diyor açarsın böyle tıs diye ses çıkar diyor.
Hayal.
<laughs> Onu içmezdim diyor. Onu alırdım diyor. Tıs açardım onun sesini dinlerdim diyor. Kendime gelirdim diyor.
Görüyorsun değil mi?
Ya ben biliyorum, ben tanıyorum bu herifi canım.
Burada hayat hikayesi konuşuyor gerçek.
Biz ve ben o zamanlar oradaydım.
Ama çok delikanlı olandı.